Memur sendikaları bir buçuk milyonu aşkın memurun merakla beklediği toplu görüşmeler için on beş Ağustos'ta hükümetle masaya oturacak. Görüşmeler en fazla yetkili sendikaya sahip olması nedeniyle Türkiye Kamu Sen Başkanlığı'nda yürütülecek.
Toplu görüşmelerin elbette ki ana unsuru bu sene iki bin altı yılındaki kayıpların telafisi noktasındaki taleplerimiz olacaktır.
Kamu Sen gibi Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu KESK de önceliği iki bin altı yılı kayıplarına veriyor.
Gerek enflasyon, gerek resmi enflasyon rakamları ve devalüasyon şimdiden bizim hak kaybımızın olduğunu göstermektedir.
Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu Genel Başkanı İsmail Hakkı Tombul, iki bin yedi yılı için en düşük maaşın bin elli Y T L olmasını istedi.
iki bin altı yılındaki kayıplarımızın giderilmesi, iki bin altı yılı için en az yüzde onluk ek zam verilmesini talep ediyoruz. iki bin yedi yılı için en az ücret kamu emekçisi açısından bin elli Y T L olmalıdır.
Yasaya göre görüşmelerin on beş gün içinde sonuçlanması gerekiyor. Anlaşmazlık durumunda Yüksek Hakem Kurulu Başkanı ve dört öğretim görevlisinden oluşan Uzlaştırma Kurulu devreye girecek. Kurulun beş gün içerisinde vereceği karara tarafların katılmaları halinde sonuç mutabakat metni olarak Bakanlar Kurulu'na sunulacak. Tarafların kurulun kararına katılmaması durumunda anlaşma ve anlaşmazlık konularının tümü Bakanlar Kurulu'na gönderilecek.
Genel alayım abi.
Memur konfederasyonları toplu görüşme masasında hükümetle görüşmeleri sürdürürken dışarıda yapacakları eylem ve etkinliklerle de kamuoyu desteği arayacak.